Şimdi bunlar risk mi? Bu ne ya? Ne çıktı?
İşimizi geri istiyoruz. Direne direne kazanacağız. Evet, bugün Yüksel direnişimizin 1861. günü. 1861 gündür burada haksız yere atıldığımız işimiz ekmeğimiz için mücadele ediyoruz. Ve 1861 gündür en demokratik hakkımız olan anayasal hakkımız gasp ediliyor. Sürekli gözaltılarla, işkencelerle sindirilmeye, susturulmaya çalışılıyoruz. Daha bundan 2 gün önce burada bu ülkenin geleceği olan öğrenciler barınamıyoruz, en temel ihtiyacımız olan barınma hakkını karşılayın diye eylem yaptılar. Ankara'ya geldiler. 90'a yakın öğrenci işkenceyle gözaltına alındı ve bu işkenceden biz de nasibimizi aldık. Bizi de işkenceyle gözaltına aldılar. Bu onların ilk ve son işkencesi değildi. Bugüne kadar onlarca defa bize işkenceler yapıldı. Tutuklandık ve bizi sindirmek için, adalet talebimizi engellemek için ellerinden gelen her türlü hukuksuz yöntemi kullandılar, kullanmaya devam ediyorlar. Ama biz onlardan korkmadık, yılmadık. Çünkü biz haklıyız dedik. Haklılığımızı burada anlattık, anlatmaya devam ediyoruz. Onlardan korkmadığımızı, adalet talep edeceğimizi her gün burada dile getirdik. Dile getirmeye devam ediyoruz. Ama evet, bir şeyden korkuyoruz. En büyük korkumuz hem kendimize hem de halkın her kesimine, milyonlarca insana yapılan zulme, yapılan adaletsizliğe karşı sessiz kalmak bizim en büyük korkumuzdur. Bundan korkuyoruz. O yüzden biz zulme boyun eğmeyeceğiz, sessiz kalmayacağız. Şunu unutmasınlar ki Pir Sultan Darağacında bile zalime boyun eğmemiştir. Canı pahasına yoksul halkın yanında safa tutmuş.